Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft videosu çekeceğiz. Köylüleri kurtaracağım aslında ben birazcık şimdi. Şöyle bir vuralım. Köylüleri kurtaracağız yani. Bizim şeyimiz o. Şöyle bir vs atalım bunlarla bir ve... Oo, of. Ha doğru, şurada üstte köylü koymuştum. Şuraya düşüyorlardı. Hop bak düşmüş. Düşmemişler. Ben buraya böyle bir yer açmıştım. Dedim ki abi bu zombiler salak. Dedim bu zombilerde akıl yok. Anne Creeper. Creeper. Ne yapıyorsun Creeper? Evimde ne yapıyorsun Creeper? Creeper kapıyı mı açık bırakmışım? Ne yapmışım? Sen nereden girdin? Şuradan girmiş. Uyanık. Çık evimden, çık evimden, çık evimden. Patlama, patlama, çık evimden. Geç patlamaz, cansız moddayım ya. Evet. Cansız mod diyorlar. Bu Game Mode 0, pardon Game Mode 1 yani şu anda. Şimdi köylüleri kurtaracağız derken her yeri. Ben aslında daha önceden videoya girmeden önce şu kapıların olduğu yerleri falan kilitlemiştim. Şöyle kilitlemiştim. Yani blok falan, demir blok koymuştum. Bakın köylüleri şöyle rahat rahat yaşıyorlar. Sabah olunca çıkartıyorum ama hangi eve girdiklerini tam tahmin edemiyorum. Şimdi şu bizim köylümüzün evine girelim bir. Hop hop hop, sen orada dur. Sen onlar demir bloğu kıramazlar. Köylümüz orada. Arkadaşlar. Hemen bak köylü bir yatak da koydum. Bak istediği zaman yeter. Şimdi ama ben burayı kırıp şöyle yapıp oh, köylü buraya düşse geberir. Şöyle bir şey yapıp şurayı kapatıp şöyle şu aşağıya doğru kapatıp şöyle şöyle kapatıp şöyle açsam, şurayı kapatsam, şuna şöyle bir yer açsam, şöyle basabiliyoruz değil mi? Güzel. Yatağa gerek yok artık. Şöyle bir yatağa. Sana şöyle bir ev yaptım bak. Nasıl olmuş? Güzel mi ev? Evin güzel mi yani? Onu söyle bir. Biliyorum. Evet, nasıl evin? Nasıl güzel oldu değil mi? Evini genişlettik. Şöyle. Bana teşekkür etmen lazım. Şöyle ben kaçar. Senin şu üstünü kapatalım. Örümcekleri gelmesin değil mi lan? Şimdi Nether kılıcımızı alalım. Nether zombileri öldüreceğiz. Gel lan buraya zombi. Gel lan buraya. Seni... Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Hadi bak. Şimdi mesela ben bunları mesela canlı moda alayım mı? Bir dakika. Şöyle. Şuraya basalım.
Nereden giriyorduk? Heh, şuradan giriyorduk. Ayarları girelim. Canlı modda hem örümcek saldıracak hem şey, bütün şeyleri saldıracak şimdi. Yaratıcılar hayatta kalmayı diyelim. Ayarlara çıkalım. Bakın hepsi beni görünce üstüme saldıracak bakın. Geldi mesela, bundan zarar yemeyelim fazla. Bu zaten bir şey yapamaz. Elimize kılıca bakın mesela. Şimdi zombiler benim görünce benim üstüme saldırır büyük ihtimalle. Saldırmıyor. Yani anasını. <laughs> Kaç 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 kaç. Valla hepsi şey olursa benim için sıkıntı var. Mesela örümcekler mesela bak. Örümcek. Örümcek. Bak son anda kıvırttırdı bu da. Şimdi zombiler nerede lan? Mesela bu bana sıkacak değil mi şimdi? Sıkamazsın, sıkamazsın, sıkamazsın. Ben seni öldürürüm sıkamadan. Şimdi Creeper geliyor. Creeper kardeşlerim geliyor benim. Creeper kardeş değil. Kardeş lan kardeş. Hop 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 bas bas bas. Şöyle basalım. Ananı bunlar geliyor. Ananı. Hop bas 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 bas. Bunlar geliyor. Oo, ok attı var. Baksana şuraya. Of. Beni gebertecek bunlar. Ananı zombiler. Ananı kaç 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 kaç. Sikerim lan. Oo, küfür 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 yasak küfür yasak küfür yasak küfür yasak küfür yasak. Küfür yok arkadaşlar. Küfür silerim belki. Silmesem de olur yani değil mi? Yani size bir şey olmasın. Şunun gözüne bakmayalım da vallahi bu bizi ışından ışından bir şeyler yapar bu bize. Gel buraya gel buraya gel buraya gel. Arada. Bak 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 bak. Sen mi bana vuruyorsun lan? Sen mi bana vuruyorsun lan? Sen mi bana vuruyorsun? Creeper'ım patladı lan yanımda. Bak sadece Creeper hasar verdi yani o kadar güçlüyüm. Şimdi inekler sizi bir öldüreyim mi? Bir dakika, ne kadar hasar almışım? Derken hiç hasar almamışız neredeyse. Şimdi canlı modda bir şeyler yapmaya deneyeceğiz. Şu kadarcık bir şeylerim var. Şu eve gireyim ben be abicim. Bu ev değil. Bu ev şeydi bir dakika. Şey bir dakika. Şuraya. Şimdi nereye değil? Hangi köydü ya? Hangi bir dakika? Hangi köydü? Hangi evdi? Hangi köydü ya? Köydeyiz ama hangi köy diyorum bir de. Ya, köylüleri salayım mı artık? Salayım değil mi? Salayım. Bir dakika şu neyle kıracağız? Baksana içeride ne yapıyorlar Allah'ım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan içeride? Ne yapıyorsunuz siz içeride, ne yapıyorsunuz lan? Siz içeride ben bunu kırıncaya kadar yıllar geçecek. Ben şöyle kazma almamışım. Bir dakika kazma alalım sonra döneriz. Kazmayı alalım sonra döneceğiz. Ben kazmayı aldım diye hatırlıyorum ama kazmayı almamışım. Lan.
Şunu elmas alalım da elmas iyidir abi. Elmas kalsın sonuçta. Ah, yok bu modda kırmayacaktık. Bir dakika dur. Elmas iyidir abi de dur şimdi bir dakika ayarlara girelim. Hayatta kalma. Hop. Okey. Şimdi seni bir kıralım şuraya hop. Kırıp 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 kırıp. Böyle elmaslarımızı, pardon elmas diyorum, şeyleri alalım. Elması hangi kazmayla kırarız arkadaşlar? Yorumlara yazın. En son hangi kazma? En son hangi kazmayla kırarsınız siz?
Kazması. Demir kazma.
Tahta kazmayla kırabilirim. Şimdi seçenek sunacağım size. Tahta mı, elmas kazma mı, yoksa demir kazmayla mı kırarsınız? Bir dakika, şu köylere saldık şimdi. Bunlara bir tarım yapsın, bir şey yapsın. Seni de salacağım köylü. Hemen şöyle bir salayım seni de. Hop. Köylü var mı? Ben de köylü var diyorum. Aa, varmış. Burada yukarıda var mı bu arada? Yukarıda yok. Da sandık var lan. Dur. Sandığın içinde hiçbir şey yok. Ben aldıydım değil mi ona? İlk köye ilk geldiğimde yağmalamıştım. Gel lan. Artık kurtuldum. Ya size bir şey yaparlarsa ben varım burada. Köyün golemlerini öldürmüştüm. Öldürdüm bilmiyorum. Canım öyleyse öldürdüm. Bak adam çavuşuyor adam. Abi onar ve büyüyü kaldır diyor bak mesela. Abi adamlar çalışıyor burada bak. O kadar çalışıyor. Oğlum 3 tane ocak ne alaka şimdi? Ben kendi evime gireceğim. Evimi tamamlarız evimizi. Durun bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ne yapacaktık biz? Bir şey yapacaktık da ne yapacaktık? Şöyle bir şey yapalım. Şundan şuradan yapalım şöyle. Şuradan bir dakika. Oo, demiri balta yapalım abicim hemen. Şimdi demiri balta yaptık ya. Şu demiri baltayı şu tohumların yanına alayım. Tohumu aldım ki önce bunlar ne abi şimdi sen bunu buraya, neyse ben çıkayım abi, ben çık. Ne oldu az önce? Oğlum sen kapının içinden nasıl geçtin ilk girince onu anlamadım bak. Ha, geçiyor mu ya? Geçmiyor. Ha, geçti. Ananın oğlum öyle bir şey oldu orada. Anlamadım onu. Şu domuzları da mı çeksem ne yapsam? Her tarafa da demir koymuşum var ya. Şimdi benim bir odun bulup kazmam lazım. Odun, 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 odun lan, odun. Oğlum bunlar lazım lazım. Şimdi niye lazım dersiniz biliyorsunuz zaten olayları.
Görevde kırma. O kadar uzatma sana. Kırma.
Şunları X Alperen'le kıralım.
Eksi Alperen.
X O O var.
Bak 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 böyle biri bak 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 bak. Size söyleyin, örümcekler akşam olunca niye bize saldırır? Söyleyin bakalım.
Ben biliyorum.
Söyleyin bakalım.
Biliyor musun? Çünkü onlar bir şey akşam görünce yemek yemek istiyor. Akşam
Yani size bir soru yani, niye bizi saldırıyorlar böyle? Size bir soru yani, yorumlara yazın yani. Videoyu izleyenler yorumlara yazsın. Beğenip ve like atmayı da abone olmayı da unutmayın.
Ama B
Şimdi ben şık vermeyeceğim. Yani kendiniz bir neden yazın. Ben ona göre en arabanın en iyisini değerlendirip bir şeyler derim, bilmiyorum. Ne derim bilmiyorum. Oo, güzel güzel, bak ben buraları iyi yapmışım. Şeydeyken. Çok yanlış şeylerle kazıyorum. Abi şuna geç şuna. Heh. Şimdi ama demir için ihtiyacımız olduğu zaman kazarız. Şimdi fazla ihtiyacımız yok. Zaten demir dolu her yer. Ben demir koymuşum her yere böyle tak tak diye hep her tarafa demir koymuşum. Şimdi ben kendime maden açacağım. Maden. Nereye açayım, nereye açayım? Şurası iyidir abi. Tam şu noktaya dermişim, dermiyorum. Şurası madeni iyidir. Şurayı açalım.
Köy var çocuk.
Orası şey ya. Nere? Bir tane daha mı köy var lan orada yan yana yoksa? Diyeceğim yok. Köyün devamı şu. Köyün devamı iyi. Şimdi ben buraya kazıyorum. Şöyle. Bayağı bir kazalım şöyle.
Etrafına girmesinler diye bir şey.
Şöyle bir kazalım abi. Şunu şöyle. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hemen demir bulduk zaten. Demirleri alalım şöyle. Maden yaptık derken demir bulduk arkadaşlar. Hop demirler bitti. Şimdi ben şunu şöyle kazmak istiyorum. Hop hop hop. Oh my lord. Oh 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 oh. Aa, ne bulduk? Yer bulduk, bir dakika. Şuraya koysak. Oo, oo, oo. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ama buranın çıkışı var mı? Hı. Güzel güzel. Zombiler gelirse zaten nerede kılıcımız var. Anasını anladınız siz. Söylemek istemiyorum. Şunları almak istiyorum. Oo, bol keseden şey var ya. Her yerde demir var. Bol keseden. Aldım mı lan hepsini? Ana.
64 kullan.
Abi bir dakika dur, yanlış yaptık. Hop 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 hop. Oğlum nereye koyayım? Toprağa bak, çok yanlış yerlere koydum. Hah. Şurayı şöyle geçeyim. Bunlar neydi ya? Unuttum bak bunların adını.
Ben de unuttum ya.
Adı neydi bunların?
Demir blok demir.
Neydi? Bak düşme, düşme.
Abi. Sana videosu biliyor musun?
Ben nereden kazdıydım? Bir dakika. Heh, şuradan geldi değil mi? Şuradan geldi. Aşağısı niye öyle aydın?
Lav bana sardı lav. Lav bana sardı.
Orada ben örümcek mi gördüm?
Evet.
Şurayı ben kapatayım da en iyisi.
Abi karanlık göremiyorsun bir şey.
Anam çıkamadık. Kendi canımıza götürüyor bize. Allah'ım bu kadar da.
Olmaz.
Şuraya kapatalım. Oo güzel. Ben bu madeni beğendim. Şimdi bura niye açık? Oraya fazla gitmeyelim şimdi bir şey olur. Kalırız oralarda.
Abi okusuna yorumlar.
Yorumlara yazın bakalım. Örümcekler bize niye saldırır akşamları? Yorumlara yazın.
Bir de hangi demiri kadar
Bakalım ne kadar Minecraft bilginiz var.
benim var.
Bakalım ne kadar Minecraft bilginiz varmış.
Bizim çok bilgimiz var.
Ama ben şuraya kapatmak istiyorum. Şimdi buradan sıkıntıya gireriz belki.
Hadi yine iyiyiz.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Of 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 of. Abicim yakıyoruz.
Burayı yap sen bu.
Hop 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 hop.
Abi hangi elması ortaya kırabilir? Elmas bak abi.
Bu kadarlık yeter. Ay, nasıl çıkacağız? Bir dakika. Şu lan sıkıştı. Hoppa, çıkalım şöyle.
Abi.
Ya
Abi orada merdiven yapsana kendine.
şuraya şöyle bir iz bırakayım da farklı bir blok koyacağım. Şurasına ne blok koyalım, ne var? Şu var.
Şundan koyalım şöyle. Oğlum ha dedin ne oluyor? Görünmezmiş bu. Nedir kapıcı? Allah'ım bu şeymiş. Onu yaptım hemen değil mi? Şimdi canlı moddayız aga. Canlı mod. Şimdi yine akşam oluyor. Oğlum evlerinize girin bakayım. Hepiniz evlerinize girin. Şu çanı çalayım da evlere giriyor. Çan nerede çan? Direkt oyun sesini açalım. Oyun sesini açmamışız. Şimdi herkes girsin, herkes girsin. Herkes girsin oraya. Hepiniz yatın. Kapıyı açtılar çıkamazlar. Lan sen dışarıda mı kaldın? Sen o zaman öleceksin. Aa falan diyorum. Aa bu ustaymış lan. Usta sen şuraya gir usta. Usta şuraya gir usta, nereye gidiyorsun usta? Lan. Oğlum nereye bakıyorsun? Evet evet dedim ya. Bak zombiler geliyor yani. Onunu. Oğlum zombiler geliyor, kaç. Seni ben de kurtarırım. Ananı kurtarırım aga. Aga seni kurtarırım ben. Sen köylüsün, bizim köylümüzsün aga. Gebertirim lan hepinizi. Köylü kaç, köylü kaç. Köylü sen mal mısın? Oğlum bak git şu köylüyü rahat bırakın anne. Lan ne oluyor? Nerede oğlum bu? Bir dakika bir dakika. Sıkıntıya girdik dur. Gel lan hadi. Ne oldu? Köylü kaç köylü. Ananı satayım. Ananı. Canımın da yenilenmeyecek. Aç kaldık. Benim acilen yemek bulmam lazım derken. Oo, çok güzel yere girdik. Çok güzel hareketler bunlar. Bir daha. Bir daha. Lan boğulacağız ya. Ya çıkamıyoruz da. Allah cezanı. Ölürsek var ya çok kötü olur.
Moddan çık. Moddan çık.
Oğlum çıkamıyorum.
Moddan çık. Moddan çıksana oğlum.
Lan yüz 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 yüz.
Lan kafanı. Bak artık gitti lan.
Abi sen buraya düzel.
Şöyle. Abo, biz burada kaldık abi. Nasıl çıkacağız derken merdiven yapacağım.
Ben çıkayım.
Derken düşersek sıkıntı gireriz. Şöyle bir şey. Bas bas lan, bas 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 bas. Hoppa. Oğlum köylüyle mi dönüştürdünüz Allah sizin cezanızı. Hayır hayır, yine aynı yere düştük. Bir dakika bir dakika, çok yanlış yerlere girdik, bir dakika. Koyun gel şuraya. Senin etini alacağım. Ah, zombiler bir gidin artık. Nasıl beni öldüreceğini mi zannediyorsun? Ha, ha. İki vuruşta ölüyorsun. Hasarı çok yedim ben. Hasarı şimdi geberteceğim şimdi. Oğlum bu ne? Köyün her yeri zombi olmuş. Şurada ben şöyle bir şey yapayım da şunlar gelemesin. Allah'ım gebereceğiz. Köyün her yeri zombi. Bu neymiş? Aha bakır. Bakırmış oğlum bu. Bakır. Güzel bir bakırmış. Şöyle etleri yiyeceğim artık. Karnımın doyması için. Telefon. Telefon. Kendine gel oğlum. Hı, yiyelim artık şunu. Ölecek çünkü. Ha, tamam doydum. Ne yapıyorsun lan köylü? Bu köylüye bakalım. Buraya saklandığımız iyi oldu. Saldıracağız. Aa. Bak keşke adamları burada adamları tutmuş. Allah'ım. Videomuz kaç dakika olmuş? 21 dakika 6 saniye falan şu anda. Oğlum siz bana niye gelmiyorsunuz? Ben onu yani. Hadi hadi bize saldırıyor. Hepsi bana saldırıyor. Hadi bize. Hadi bize. Oğlum ben Netherite kostümü var. Ben şeyi var. Adamlar hala bana saldıracak diye beni şey yapıyor ya.
İstersek kurallıkları yiyelim abi yani. Ananın anı. Evet, yürüyoruz arkadaşlar. Oğlum şu köylüyü rahat bırakın artık lan. Köylüleri ben kurtarayım derken öleceğim de. Aa, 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 hayır, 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 hayır. Yürü, yürü. Yürü lan, yürü. Ne oluyor oğlum? Ben de diyorum bu nereden vuruyorlar? Aa. Kaç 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 kaç. Gel lan şimdi. Gel lan şimdi. Çekeceğim işte buraya. Akıl oğlum bunlar akıl, hepsi akıl. Niye yukarıya baktıysam o. Öyle bakayım sen orada. Aferin oğlum. Öldü. Aferin. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyoruz. Oh, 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 oh. Gelme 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 gelme. Allah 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 Allah. Hadi satayım. Bır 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 bır. Ya bır bır. Allah'ım sen bana gelme ya. Ananı satayım. Abi gelişim gelişim üstüne gelişim. Selamun aleyküm baba. Allah kaslara. Biz boşuna yapmadık bu kasları baba. Aa, altı kası var, altı kası var. Ananı satayım. Oo. Zombi avı lan zombi. Full şey var, full şey var, full şey var. Dur, dur, dur. Full altını var. Ananı. Suya gömüp bana hasar vermeden almam lazım. Ama nasıl alacağım? Artık öl artık öl artık öl artık öl. Buna nasıl vermiş? Bir dakika, hasarı çok mu? Oo, hasarı baya vermişim ben.
Abi çekip vurma artık beni. Bak ben gelişe gelişe çok şey oğlum. Gelişimlere bak. Vurma lan, vurma lan. Şimdi bak. Seni var ya. Seni tek de alırım işte böyle bak.
Aman.
Ha, benim yiyeceğe ihtiyacım var ya, öleceğim.
Al kolumu ye.
Lan köyleri zaten. Oğlum siz köylüleri nasıl? Aa, orada patladı. Siz ayrı şeylere patladı. Abi her şey köy. Lan kedi, benim evimin içinde biri yoktu ama. Allah, eğer biri geldiyse var ya onları kökten söktürürüm ha. Köylüler hepsi zarar görmüş ya. Bir dakika, ben onların ayarını çekeceğim şimdi. Ezan okunuyor. Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar oyunumu durduralım. Ezan okunuyor. Oyunumu durduralım. Şöyle. Böyle durduralım arkadaşlar oyunu. Durduralım. Allah. Allah.
Of. Oğlum çekti. Selamünaleyküm ben.
Arkadaşlar bir şey oldu. Görüşürüz.